Sevgili Gebze Center ziyaretçileri, inanılmaz bir challenge'a karşınızdayız. Yanımda çok tatlı bir anne kız var. Onlarla birlikte Aker mağazasında kış kombini challenge yapacağız. Mağazada bulunan ürünlerle en iyi kombini yapan kişiye hediye vereceğiz. Ve gün sonunda sosyal medya hesaplarında sizler tarafından oylanacak. En çok oyu alan kişi hediyenin sahibi olacak. Çok merak ediyorum nelerle karşılaşacağız. Biz çok hazırız. Siz hazır mısınız?
Hazırız.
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 Eğer siz de hazırsanız challenge'ımız başlasın o zaman. Öncelikle bir yarışmacımızı tanıyalım.
İsmim Ayşegül, soy ismim Avcı, 26 yaşındayım.
Heyecanlı mısın? Sanki biraz heyecanlı gibisin.
Çok fazla heyecanlıyım.
Nereden geldi aklına katılmak? Nasıl ikna ettin kendini?
Ya zaten Gebze Center'ın çekilişlerini sürekli takip ediyorum. Oradan katıldım. Şans yüzümüze güldü diyeyim. <laughs>
En iyi kombini yapacağını düşünüyor musun?
Düşünüyorum.
Annene meydan okuduğunun farkındasın değil mi?
Farkındayım ve bunun sonu kötü olacak. <laughs>
O zaman hazırsan başlayalım.
Başlayalım. Başlayalım.
Başlayalım bakalım. Daha bolca vaktin var. Hiç gerilmene gerek yok.
Bilmiyorum ama.
Ben çekeyim şöyle. Ben birazcık daha seni geriyim. <laughs> Hem konuşalım hem seçelim. Şimdi kışın genelde tercih ettiğin bir renk ya da kışın bu olmazsa olmaz benim için dediğin bir ürün var mı?
Yeşil, siyah, kırmızı çok severim.
Hı hı.
Özellikle kar yağdığı zamanlarda beyazla kombininin çok güzel olduğunu düşünüyorum.
Peki kışın olmazsa olmaz parçan nedir senin?
Kışın olmazsa olmaz parçam kabanım ve şalım.
Şu an birçok ürüne bakıyorsun. Tam net oturmamış gibi hala kafanda.
Çok heyecanlıyım.
Heyecanlanma.
Aslında bir de şal bakayım şuradan.
Bu arada 5 dakikaya girmiş bulunmaktayız. Seni birazcık daha geriyim. Çünkü çok yavaş hareket ettiğini görüyorum. <laughs> Çok merak ediyorum nasıl bir kombin çıkaracağını. Çünkü çok iddialı parçalar seçiyorsun.
O zaman kabine mi gidiyoruz? Eminsin. Seçtiğin parçalardan mutlusun.
Evet, mutluyum şu an.
Tam oturmamış gibi bir his var içimde.
Ne seçtiğimi hatırlamıyorum <laughs> çünkü beynim durdu.
İstiyorsan son bir kere daha bak mağazaya genel. Aklında kalmasın, zaman var. En iyi kombini yapacaksın çünkü. Annene meydan okuyorsun, unutma. Bir kafa karışıklığı seziyorum ben. Bakalım ne çıkacak. Eşarbımızı seçtik, kabanımızı seçtik. Kafamda eksik, şunu da yapsaydım dediğim soru işareti.
Yok. Yok, hayır, kalmadı.
Eminsin.
Eminim.
Süper. Bakalım seyircilerimiz de beğenecek mi kombinimizi? Kabine doğru gidelim bakalım. Ayşegül Hanım'ı kabine yolladık. Biraz kafa karışıklığı hissettim çünkü bir sürü renk ürün seçti. Ne çıkacak çok merak ediyorum. Annesinden meydan okudu. Çok iddialı olduğunu söylüyor. Hep beraber birazdan öğreneceğiz. Ve Ayşegül Hanım kombiniyle karşımızda. Tam 25 dakikada kombinini tamamladı. Hadi birlikte bir göz atalım. Kabanına bayıldım.
Kabanıma ben de çok bayıldım ama tek pişmanlığım siyah pantolon almamam oldu.
Aslında eşarbınla pantolonun uyumu çok güzel. Kabanınla da uyumu çok güzel. Ben sadece şeyi sormak istiyorum. Pantolonla gömleğini
Yani başka bir şey bulamadım. <laughs>
çok fazla bölündün. Çok etraf.
Bölüm var. Evet, çok bakındım. Yani ne yapalım?
İçine sindi mi?
Sindi.
Ya çok güzel gözüküyor. Ben de çok sevdim.
Çok güzel oldu bir kere. Yani onun dışında içimdeki tişört hariç kabanımı.
<laughs> Tişörtten emin olamadın galiba.
Aynen, ondan bir emin değilim yani.
Ama sonuç olarak annene meydan okuduk. Ve o zaman seni şöyle bir sahneye alalım. Bir kombini detaylıca görelim. Ayşegül Hanım'ı uğurlarken annesi Nilüfer Hanım'ı yanımıza çağırdık. Kızınız kombini seçerken elleri titriyordu. Biraz heyecanlandı. Siz heyecanlı mısınız?
Yok, ben sakinim.
Gayet rahat.
Rahatım ben. <laughs> Düşünüyorum.
Kazanacağınızı düşünüyor musunuz? Kızınız size meydan okudu çünkü.
Evet, ben böyle güzel kombin seçerim. Yani kendime de güveniyorum.
O zaman hazırsanız sürenizi başlatıyorum. Kombin yapabilirsiniz.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sizin kışın tercih ettiğiniz ürünler neler genelde?
Ben genelde trench coat tarzında şeyler tercih ediyorum.
Renk olarak peki? Koyu renk mi? Kışın koyu renk gelir. Siz de öyle mi düşünüyorsunuz yoksa her renk gelir mi?
Renk de giyebilirim yani. Açık renkim de vardır.
Geldiğimizden beri o trench coat'a bakıyorsunuz. Onu bayağı beğendiniz galiba.
Daha önce öyle giymiştim. Bir tane vardı ondan.
Süreniz 5. dakikada. Rahat rahat kombin yapabilirsiniz. Kızınız biraz koyu renkleri tercih etti ama gördüğüm kadarıyla siz biraz açık renge gidiyorsunuz.
Evet, fazla kilolu değilim ya.
Zaman sizin için işliyor Nilüfer Hanım. Vay, 10 dakikada kombinizi tamamladınız galiba.
Bir üstüme o trench coat çok aklıma yatmadı. Bir tane daha almak istiyorum.
Alabilirsiniz. Ben onu alayım, siz bakın.
Hı hı.
Sadece kabine girince çıkış yok. O zamana kadar vaktiniz de var da. O zamana kadar ürün seçebilirsiniz. En iyi kombininizi yapın. Kombinimizin üzerine ne giyeceğimize karar veremedik galiba. 15. dakikaya girmiş bulunmaktayız. Kızınızı geçmeniz için şu an bitirmeniz lazım. Kızınız 21 dakikada bitirdi çünkü. Ne yaparsam yapayım sizi bir türlü panikletemiyorum. Çok sakinsiniz.
Ben <laughs> çok mu sakinim? Mağazaya girerim, 100 tane alırım. Eşim o yüzden hiç istemez benimle gelmek.
Ama şu an çok sakinsiniz. Kendinizden emin davranıyorsunuz. Sanki önceden gelmiş kombin yapmış gibi duruyorsunuz.
Öyle mi duruyorum? Vallahi ne bileyim.
Galiba kızınızı geçeceksiniz. Kazanan siz olacaksınız.
İnşallah. Şunun
Kombinimiz tamamlandı galiba. O zaman sizi prova odasına birazdan bekliyorum. Nilüfer Hanım'ı prova odasına gönderdik. İnanılmaz sakin tavrıyla beni çok şaşırttı. Kendinden emin, onu aldı, onu aldı. Mağazadaki bütün ürünleri teker teker seçti, eledi. En güzel kombini yapacağına ben inanıyorum. Çok merak ediyorum nasıl bir kombin yapacak. Hep birlikte birazdan öğreneceğiz. Nilüfer Hanım çok güzel kombin yaptı ve hemen baktım prova odasında. Çok çok güzel kombin yaptı.
Ama ben uykuluydum. Beni katakulleye getirdiniz. Bana ne? <laughs> Oynamıyorum, küstüm yani.
Ya hayır, böyle şey olmaz. Hepinize aynı süreyi verdik. Ama çok güzel yapmış yani.
Bakalım. İyi olan kazansın diyelim. Ne diyelim.
Bakalım. Ve karşınızda Nilüfer Hanım. Çok iyi kombin ya. Woo! Çok iyi kombin. Nilüfer Hanım, kombininize bayıldım. Bayıldım yani. En iddialı parçada eşarbınız olduğunu düşünüyorum.
Öyle düşünüyorum. <laughs> Sindi.
İçinize sindi mi kombin? Çok şık görünüyorsunuz. Bayıldım ya.
Teşekkür ederim.
Sizi de hoşunuza İddialıyım demiştiniz ama.
Gitti. Ha, aklımda vardı öyle bir şey.
Tabii ki ben seyircimizi yönlendirmek istemiyorum ama siz bu kombinin hakkını verdiniz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. <laughs> Hadi şimdi Ayşegül Hanım'ın yanına gidelim. Ayşegül Hanım da Nilüfer Hanım da kombinlerini tamamladılar. Siz en çok hangi kombini beğendiyseniz lütfen oy vermeyi unutmayın. Çünkü kazananı siz belirleyeceksiniz. Oy verenlere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani işte hakkaniyetli davransınlar. Ben kendime güveniyorum. Kazanacağımı düşünüyorum yani.
Sizin orada biraz yaklaşın, orada hüsran içinde duruyorsunuz. Sizin söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Eğer bana oy verirseniz bir senelik iğneleriniz benden bedava <laughs> demek istiyorum.
Rüşvet girdi. Oyunun içine rüşvet girdi.
Yani iyi olan kazansın diyorum.
Yarışmaya katıldığınız için çok teşekkür ederim. Sonucunu çok merak ediyorum. Oy vermeyi unutmayın. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.